Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Magazin Dűnyasi kanalım Mihre Çelikkol ve İbrahim Çelikkol'dan muhteşem ailece görüntülerle geldi arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago.
Bugün günlerden 14 Şubat Sevgililer Günü ve İbrahim Çelikkol'un 40 yaş doğum günü kutlaması var arkadaşlar.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Muhteşem görüntüler, muhteşem kareleri ilk olarak Magazin Dűnyasi kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam edeceğim.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.